Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda, yeni gelişmekte olan bacaklı robotlar alanında çalışmalar yürüten ekosistem, Bacaklı Robot Çalıştayı'nda bir araya geldi. Savunma Sanayi Başkanlığı ev sahipliğinde, yeni gelişmekte olan bacaklı robotlar alanında çalışma yapan üniversite ve firmalar ile bu tip robotların askeri ve güvenlik alanındaki potansiyel kullanıcıları Bacaklı Robot Çalıştayı'nda buluştu. Nuri Demirağ Konferans Salonu'nda, SSTEK desteği ile gerçekleşen çalıştaya, 7 firma ve 5 üniversite ile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı temsilcileri iştirak etti. Bacaklı robotlar alanında ortak hedefte buluşmak amacıyla düzenlenen çalıştayda, üniversite ve firmalarca yürütülen mevcut çalışmalar ve kabiliyetler paylaşıldı. Yapay zeka alanında yaşanan güncel gelişmeler ışığında savunma sanayinde yapay zekanın tüm yönleriyle ele alınması amacıyla Savunma Sanayi Yapay Zeka Çalıştayı düzenlenmişti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nda düzenlenen Savunma Sanayi Yapay Zeka Çalıştayı'na akademiden, ihtiyaç makamlarından, firmalardan ve Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapay zeka alanında 80'i aşkın uzman katılım sağlamıştı. Çalıştay, uzmanların kendilerine yöneltilen sorulara, bilgisayar, tablet veya telefonlar ile interaktif olarak cevap verdikleri ayrıca görüşlerini sözlü olarak ifade ettikleri bir yöntem çerçevesinde gerçekleştirilmişti. Sabah oturumlarında yapay zekanın savunma alanında sunacağı kabiliyetler, katkı sağlayacağı savunma sistemleri, yapay zeka kullanımı konusunda problem alanları, zorluklar, engeller ile yapay zeka dönüşümü için en öncelikli konular uzmanların girdileri ile tartışılmıştı. Öğleden sonra ise sabah oturumlarında yapılan tartışmalarda ortaya çıkan 6 odak konu için ihtiyaçlar ve öneriler yine uzmanları girdileri ile detaylı olarak değerlendirilmişti. Çalıştay, uzmanlardan çalıştay esnasında alınan girdilerle oluşturulan ilk sonuçların tüm katılımcılarla paylaşıldığı sunum ile sona ermişti. Çalıştay sonunda oluşan çıktıların savunma sanayi yapay zeka stratejisine girdi oluşturması hedefleniyor. 9 ile 12 Haziran 2021 ATO Congresium'da üçüncüsü düzenlenen Verimlilik ve Teknoloji Fuarı kapsamında gerçekleştirilen 2023 sonrası Savunma ve Uzay Teknolojileri etkinliğinde konuşan Aselsan Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, 2023 sonrasında envantere katılması öngörülen savunma ürünlerini paylaşmıştı. Profesör Doktor Haluk Görgün, Aselsan olarak Türkiye'nin ihtiyaçları doğrultusunda dünyadaki savunma teknolojileri alanındaki gelişmeleri inceleyerek Cumhuriyet'in 100. yılı için çalışmalarına devam ettiklerini belirtmişti. Sizlere birazdan bahsedeceğim birçok proje 2023'ten sonra güvenlik güçlerimizin gücüne güç katacak sistemler olarak karşımıza çıkacak.
Kamuoyunun da yakından takip ettiği ve birçok grubun sorumluluk aldığı uzun menzilli bölge hava savunma sistemi Siper projemiz, üst katman balistik füze savunma sistem geliştirme projemiz, MMU projesi, milli GPS uydusu, milli uydu üzerinden haberleşen askeri telsizlerimiz, yapay zekalı komutan yardımcısı yani yapay zekayı kullanarak sahadaki askere destek olabilecek sistemler, biyolojik saldırıya karşı tedbir konuları, sürü halinde çalışan otonom Karadeniz hava araçları, yakın dönemde teslim edilen kritik teknolojik ürünlerimize otonom hava savunma sistemi Hisar'ı örnek gösterebiliriz. TürkSat 6A uydu üzerindeki haberleşme ekipmanlarımız ve Karakulak ismini verdiğimiz yüksek frekansta çalışan kestirme dinlenme sistemlerimiz güzel uygulamaya geçmiş son dönemdeki yüksek teknoloji ürünleridir. Demişti.